Herkese selamlar. Bugün Tesla Model Y Standard Range Juniper incelemesini yapacağız. Arabanın detaylı incelemesine geçmeden önce nasıl aldığımdan, niye tercih ettiğimden ve eski kasa yeni kasa arasında da farklar neler kısaca bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki Tesla almak bir dönem çok zor bir süreçti. Sadece tek renk seçeneğiyle ve sınırlı sayıda geldiği için bir dakika içerisinde tüm Tesla'lar satılmış oluyordu. Binlerce kişiyle aynı anda aynı butona basıyorsunuz. Biraz şansa denk geldi diyebilirim. İnternet hızının yüksek olması, otomatik doldurma, çeşitli platformlarda Tesla gruplarına dahil olarak şansımızı da yükseltmiş olduk. Bu araç içi ve dışı siyah renkte geldiği için seçim yapma şansımız olmadı. Fakat olsaydı kesinlikle içi ve dışı beyaz tercih ederdim. Çünkü bana göre beyaz renk görsel olarak daha şık ve güzel durduğunu düşünüyorum. Siyahın da ayrı bir karizması var ama dediğim gibi beyaz daha güzel duruyor. Bu araçta herhangi bir kaplama veya P P F bulunmuyor. Şu an alındığı haliyle görüyorsunuz. Ama beğendiğim bir renkte, daha açık bir renk tonlarında kaplama düşüncem var. O sürece de girersem kaplamayla ilgili bir video da gelebilir. Bu aracı şanslıyız ki vergiler yükselmeden önce alabildik. Eğer ki vergilerin yükseldiği döneme denk gelseydik muhtemelen bu aracı almazdık. Çünkü aracın Ö T V avantajı bizim için önemli bir tercih noktasıydı. Fiyat, performans ve teknolojik olarak da çok mantıklı bir araç. Temmuz iki bin yirmi beşte Ö T V'ler artsa bile hala düşünülebilir. Süreçler bu şekilde ilerlediği için de bizim de tercihimiz oldu. İsteyen herkes de umarım yakın zamanda sahip olur. Biliyorsunuz ki ben motorcuyum ama uzun yola çıkıldığı zaman köpek artı iki kişi, eşyalar, valizler derken motorda yolculuk yapmak zorlaşıyor. Bu durumda araba kullanmayı tercih ediyoruz. Araba da motora göre daha rahat olduğu için bir arabadan beklentim konfor. Tesla da bu yönde beklentilerimi karşıladı diyebilirim. Şimdi eski kasayla yeni kasa arasındaki farklar neler? Gelin kısaca bahsedelim.
Görüldüğü üzere ön aydınlatma ünitesi değişti. Şerit şeklinde bir aydınlatması var. Hemen altına da farları görüyorsunuz. Farların gece görünürlülüğü daha güçlü ve canlı. Diğer farkı ise zaten ön tarafa kamera eklenmesi.
Aynı şekilde arka stop lambaları da değiştirilmiş.
Yine şerit şeklinde aydınlatma geliyor. Aydınlatması da daha güçlendirildi. Tesla logo rozeti yerine Tesla yazısı eklenmiş. Bence böyle de çok şık olmuş. Plaka ortadayken estetik olarak daha güzel durduğunu düşünüyorum. Kendim ortaya almayı düşündüm fakat bagaj kısmına delik açılacağı için o düşünceden vazgeçtim.
İç kısımdaki farklılıklara bakalım. En büyük farkı koltuk soğutma özelliğinin gelmesi. Tüm koltuklarda da delikler bulunuyor. Çok güzel bir gelişme olmuş. Özellikle sıcak havalarda deri koltuklar eziyet olabiliyor. Direksiyon yenilenmiş, sağ kol kaldırılmış, yeni tuşlar eklenmiş. Hepsinden zaten detaylıca bahsedeceğim. Ekran on beş inçten on beş nokta dört inçe çıkarılmış. Ambiyans aydınlatması gelmiş.
Dört kapıya da acil çıkışları daha görünür ve daha pratik açma sistemiyle yenilenmiş.
Arka koltukları da artık otomatik şekilde indirip kaldırabiliyorsunuz.
Öncelikle dış tasarımından bahsedelim. Ön bagajda gördüğünüz gibi yeterli bir depolama hacmi görünüyor. Silecek suyu haznesi burada. İç kısımda da su gideri bulunuyor. Örneğin içeceklerinizi soğuk tutmak için buz doldurabilir veya ıslak eşyalarınızı burada muhafaza edebilirsiniz.
Bu tip kullanımlardan sonra içeride biriken suları bu giderden akıtabiliyorsunuz. Hemen arka bagaja da geçelim. Arka bagaja geçtiğimizde geniş bir alana sahip olduğunu görüyoruz. Altında da yine bir haznesi bulunuyor. Böyle bir şarj kablomuz var. Bizde mobil konnektör olmadığı için ve evden şarj etmediğimiz için bu kablo işimize yaramadı. Tüm dolumları şarj istasyonlarında yapıyoruz. Burada yine böyle bir ilk yardım seti çıkıyor. Burayı da yine böyle aldığınız zaman alt tarafa sığabilecek bir bölmesi bulunuyor. Arka koltukları da indirip alanınızı daha da büyütebiliyorsunuz. İsterseniz buraya özel bir yatak alıp da kamp modunda da değerlendirebilirsiniz. Burada yine gördüğünüz gibi bagaj kapatma düğmemiz var. Ayrıca ekrandan veya uygulama üzerinden de kapatabiliyorsunuz. Yan görünümüne geçtiğimiz zaman böyle bir görüntüye sahip. Kapı kollarının diğer araçlara göre çok daha farklı olduğunu görüyoruz. Bu tasarımın asıl sebebi aerodinamik olarak verimli olması. Tamamıyla rüzgar direncini azaltmak için tasarlanmış bir yapıya sahip. Sol arka tarafta da şarj girişi bulunuyor. Şarj demişken hemen şarjdan da biraz bahsedelim. Çeşitli markaların kendilerine göre fiyatlandırma sistemi ve şarj hızı değerleri var. Hızlı şarj istasyonlarında yirmi beş otuz dakikada doluyor ama kilowatt azaldıkça hız etme süresi uzayabiliyor. Kullanıma göre de menzili değişiyor. Uzun yolda üç yüz elli dört yüz kilometre giderken şehir içinde uzun kullanımdan dolayı bu menzil kısalabiliyor.
İç tasarıma geçtiğimizde ilk olarak böyle bir direksiyon karşılıyor bizi. Direksiyon ısıtması mevcut. Sol tarafında selektör tuşu ve silecek suyu bulunuyor. Sağ tarafta ise bu tuş kameraları gösteriyor. Bu kameralar sayesinde şerit değiştirirken kör noktalarını gördüğü için daha güvenli olmasını sağlamış. Ayrıca parkı da daha verimli ve kararlı yapabiliyorsunuz. Otopilota geçmek istediğinizde bu tuş otopilotu devreye sokuyor. Bu ise sesli komutlarınız için yapılmış. Sağ tarafta kol yok. Sol taraftaki koldan ise yine sinyal verebiliyorsunuz.
Dönüşünüz bittikten sonra sinyal otomatik olarak kapanıyor ama siz erken bitirmek istediğinizde aynı yöne bir kez daha bastığınızda sinyalinizi kapatabiliyorsunuz. Aynanın çerçevesiz olması çok hoşuma gitti. Aynı şekilde ışıkların da dokunmatik olması çok tatlı. Burayı da düz yapmak yerine yuvarlak yapmışlar. Bence daha hoş olmuş. Bunu yine buradan çıkartıp buraya aldığınızda uzatıp kısaltabiliyorsunuz.
Orta kısma geçtiğimizde burada iki telefonun da şarj olabileceği bir alan görüyorsunuz. Bu alanlarda da açılır kapanır sistem yapmışlar. Bayağı derin bir saklama alanı görüyoruz. Hemen yanında da bardaklıklar bulunuyor. Burayı da kaldırdığımız zaman yine genişçe bir alan görüyoruz. Buraya özel tasarlanmış çeşitli aksesuarları da alıp koyabiliyorsunuz.
Koltuk dayama yeri iki kişinin sıkışmadan kolunu koyabilecek genişlikte olması hoşuma gitti.
Ambiyans ışıkları aracı ayrı bir hava katmış. Önden arkaya doğru uzanıyor. Gelelim ekrana. Aslında bütün kontrolleri ekrandan yapıyorsunuz diyebilirim. Burada aracın kilidini açıp kapatma, ön ve arka bagajını açıp kapatma gibi işlemleri yapabiliyorsunuz. Burada araba simgesine dokunduğunuzda aracın detaylarını görebiliyorsunuz. Buranın arayüzü biraz bilgisayara, telefon uygulamalarına benziyor. Direksiyon pozisyonunu ve ayna ayarlarını direksiyondaki tekerlekten ayarlayabiliyorsunuz. Torpido gözünü yine ekrandan açabiliyorsunuz. Bence bu biraz kısıtlayıcı olmuş. Elime attığımda direkt açabilmeyi isterdim. Yine bunun için de ekstradan aparatlar satılıyor. Güvenlik için torpido gözüne şifre de ekleyebiliyorsunuz. Bu sayede pinsiz açılamaz oluyor. Aynı şekilde arabayı da pin kodu ekleyip kodu girdiğinizde sürüşe izin verebilir duruma da getirebilirsiniz. Ön ve arka koltuk ayarları burada mevcut. Koltuk ısısını da buradan yönetebiliyorsunuz. Ekranın koyu veya açık olmasını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ses kısmından sesin hangi yönden gelmesini istediğiniz yeri ayarlıyorsunuz. Işıkların renklerini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yeni upgrade ile birlikte müzik çaldığı zaman albüm kapağı rengini alıp müziğin ritmine göre vuruşlar yapabiliyor. Sabahları çok belli olmasa da akşamları çok daha güzel bir görüntüsü oluyor.
Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Hı, bulutlardayım.
En güzeli de yaptığınız tüm ayarları kendi profilinizde kaydedebiliyorsunuz. Yaptığınız tüm ayarlamalar otomatik bir şekilde yerine geliyor. Klimaya geldiğiniz zaman burada birkaç mod ayarı bulunuyor. Kamp moduna getirerek havayı belli bir sıcaklıkta tutabilirsiniz. Aracınızda evcil hayvanınızı bir süreliğine bırakmak istediğinizde köpek modunu açmanız ideal olacaktır.
Koltuk soğutma ve ısıtmayı üç kademeli olarak arttırıp azaltabiliyorsunuz. Açtığınız anda da etkisini direkt hissedebiliyorsunuz. Sürücü ve yolcu koltuklarına vuran sıcaklığı farklı derecelerde de değiştirebiliyorsunuz. Ayrı kontrol imkanı sayesinde diğer yolcuları kısıtlamadan klimanızı açıp kapatabiliyorsunuz. Klima yönünü de buradan aşağı yukarı, sağa sola, nereden vurmasını istediğiniz yöne doğru ilerletebiliyorsunuz. Ayrıca salınım isterseniz bu şekilde size salınımı veriyor. Çeşitli uygulamaları da buradan açıp herhangi bir platforma girebiliyorsunuz. Aynı şekilde burada oyunların olduğu bir alan var. Arabada beklerken vakit geçirmek için oynayacağınız oyunları burada indirip oynayabiliyorsunuz. Kapı kollarına geçelim. Burada gördüğünüz gibi kapı açma düğmesi bulunuyor. İlk başta alışmak zor olsa da sonrasında daha pratik olduğunu düşünüyorsunuz. Hemen gerisinde dört kapı dahil acil durumlarda elektriğin kesilmesi durumlarında acil çıkış mandalları bulunuyor. Buradan da kapınızı açıp kapatabiliyorsunuz. Yanınızdan bir araç geçtiğinde sağ ve sol tarafta yanan kırmızı uyarı ışıkları beliriyor. Emniyet kemerinde böyle bir ayarı bulunuyor. Buradan da indirip kaldırabiliyorsunuz. Aracın şöyle bir atmosferine bakalım. Cam tavan aracı çok ferah gösteriyor. Araba sizi basmıyor. Aydınlık bir ortamı var. Ama cam tavanında bir dezavantajı sıcaklığı. Karartmalı cam olsa da birçok kullanıcının cam tavandan gelen sıcaklıktan şikayetçi olduğunu gördüm. Açıkçası beni o kadar rahatsız etmedi. Belki de klima hep açık olduğu içindir. Ama güneşte elinizi cama koyduğunuzda o sıcaklığı hissedebiliyorsunuz. Bunda birkaç çözüm var. Eğer çok rahatsız olunuyorsa araç belirli bir sıcaklığa geçtiğinde otomatik olarak ısıyı düşürme özelliğini aktif edebilirsiniz. Ayrıca araca binmeden önce de uzaktan kontrol ile aracın klimasını devreye sokup soğutabilirsiniz. Diğer çözüm ise sunroof perdesi taktırmak olacaktır. Arka kısma geçelim. Yine gördüğünüz gibi geniş, rahat bir alanı var. Açıkçası arkada oturan birisi bu arabanın tadını daha çok çıkarıyor. Çünkü tam üstü boydan boya cam, ferah bir yolculuk yapmış oluyor. Arabada yeterince geniş olduğu için uzun boyluların bile rahatsız olabileceğini düşünmüyorum.
Tam ortada yine bir kontrol ekranımız var. Bu kontrol ekranından yine klimanın ayarlarını yapabiliyorsunuz. Koltuk ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Yolculuk esnasında veya dururken filminizi, dizinizi de izleyebiliyorsunuz. Arabayı açmak için kartı kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde uygulamadan açıp kapatmayı da tercih edebilirsiniz. Ben arabaya yaklaştığımda otomatik olarak açılma özelliğini aktif ettiğim için arabaya geldiğimde kendisi zaten otomatik olarak açılıyor. Uzaklaştığımda ise kendisini kapatıyor.
Tesla uygulamasından da biraz bahsedelim. Burada birçok özelliğe uzaktan erişebiliyorsunuz. Kontrol kısmında ön arka bagajı açabilir, aracınızı kilitleyip açabilirsiniz. Klima kısmında klimayı araca binmeden önce istediğiniz derecede açabilir, koltuk ve direksiyon ısısını ayarlayabilirsiniz. Altında da birkaç ayar ve modlar bulunuyor. Güvenlik kısmında nöbetçi moduna girdiğinizde aracın anlık kamera görüntülerini tüm kamera açılarından izleyebilir ve kayıt alabilirsiniz.
Hırsızlık durumuna karşı aracınıza biri yaklaştığında korna ve selektör ile uyarı yapabilir, uzaktan megafon özelliğiyle sesinizi de iletebilirsiniz. Ana sayfada sağ butona basılı tutup kontrolleri istediğiniz yere koyabilir, kısa yolları da üste sabitleyebilirsiniz.
Araç hakkında bayağı bir konuştuk, incelemesini yaptık. Işık gösterisini de videonun sonuna sakladım. Manuel ve otonom sürüş, uyarı sistemleri ve park deneyimleri için de ayrıca bir video oluşturacağım. Takip etmek isteyenler uyarı bildirimlerini de açabilirler. Onun dışında aklıma gelmeyen, unuttuğum, söylemediğim, eksik söylediğim şeyler de varsa aşağı yorum kısmına yazabilir, beni ve izleyenleri bilgilendirebilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir, keyif alarak izlemişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz. Hoşça kalın.
Yakın çekim giriyorum.
<laughs>